Allah'ım çare sensin, bizi sensizliğe mahkum etme, bizi sensizliğe mahkum etme deyip inlemek. Evet. O derdu ızdırabı çeken de ilk siz değilsiniz. Şimdiye kadar bütün enbiya-i izam ve Resulü Fiham efendilerimiz, sonra sahabe-i kiram efendilerimiz, hep bu Hazreti Ebu Bekir Efendimizin radıyallahu an elfe merrat ma ahlemeke ya Rabbena sözü aklıma gelir. O gün o devahi, o gaileleri görüyor iç içe. Kötülükler öyle, bağışlayın, halk ifadesi değil mi? Kötülükler gırla gidiyor. İnsanlığın iftihar tablosuna en adi varlıklara yapmadıkları kötülükleri yapıyorlar. Başlara taç bir insana karşı, o kadar onurlu, o kadar izzetli bir insana karşı, meleklerin bir adım geriye çekilip karşısında el pençe divan durdukları bir insana karşı, gönlünün hüzünle çarptığı bir dönemde Allah seni huzuruma alıyorum deyip Miraç'la şereflendirdiği bir insana karşı şenaat ve denaatın bini beş para ona uygulanıyor. O engin ruh, engin vicdan, o derin duyarlı vicdan, hassas vicdan, Hazreti Ebu Bekir bunlara bakıyor, İzah bulamıyor bu meseleye. Nasıl olur? Bizi kurtarmak, dünyamızı aydınlatmak, gözümüzü açmak, kulağımızı duyar hale getirmek, kalbimizi ihsaslarıyla güçlendirmek için gönderilen bu insan bir de maruz kaldığı şeyler. Soluk alırken ma ahlemeke ya Rabbena. Sen ne kadar halimsin Allah'ım. O günün devahi, belaları ve musibetlerine karşı ancak bunlarla soluklanıyordu. O çok büyüktü. Belalar da çok büyüktü. Onun duyduğu şey de çok derindi. Her devirde belki olmuştur. Siz de benzer, belki daha küçük, daha küçük, küçükten de küçük, o türlü dahiyelere maruz kaldığınız zaman herhalde onunla soluklanacak. Ma ahlemeke ya Rabbena. Ne kadar halimsin. Allah'ım demedik şey bırakmadılar. Dün arkadaşlar sadece en galizlerini seçmişlerdi. Benim elime verdiler. Kocaman bir dosya bir seneden beri. Tam 400 tane küfür lafı var. Tam 400 tane küfür lafı. İnanın Lenin Allah'ı inkar ettiği halde Marksizm çizgisinde o ezip öldürdüğü insanlara o kadar küfür lafı etmemiştir. Bir anda bir anın önemli Cemil Meriç merhumun deli teke dediği Hitler, Her şeyi o nazizme bağlamak isteyen, ona muhalif gelen herkesi yok etmek suretiyle bir yönüyle dünyada farklı bir şey tesis etmeye çalışan o insan o kadar merhametsiz, o kadar gaddar olmasına rağmen 400 tane küfür kullanmamıştır. Efendim bunlara belki dense dense küfür müçtehidi denir. Oturup kalkıp sürekli kafalarını o istikamette kullanmak suretiyle kafalarında küfür üretiyorlar ve lisanları da ona tercüman oluyor. En şeni. Konum düşünülmeden, hani bir insan onu söylerken ne derece beni dinin dışına iter onu düşünmesi lazım. Ne derece dalalete sürükler, dalaletin hangi vadilerinde gezdirir, mümin olarak bir ona bakmak lazım. Bir de konuma bakmak lazım. Cemaat içinde sıradan bir insan kalksa, bağışlayın, bir ite it dese, haydi be kelt dese, insanlar biraz bunu mazur görürler. Fakat milletin önündeki imam kalkar, dilini bununla kirletirse şayet, bu türden naseza nabeca sözler söylerse, belki onu tutup camiden dışarıya atmak icap eder. Bu da konuma yakışıksız düştüğünden dolayıdır. Konuma yakışıksız düştüğünden dolayı. Enbiya-i İzam aleyhimussalatu vesselam hazaratı onca olumsuz şeylere maruz kalmalarına rağmen onun milyonda biri, binde biri değil, milyonda biri onların lisanı nezihlerinden sadir olmamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onca kötülüklere rağmen kime it demiştir, kime eşek demiştir, kime haşhaşi demiştir, kime sülük demiştir. Ölçü oysa şayet, bence onun ortaya koyduğu ölçülere uymayan şeyler ölçüsüzlüktür. Ve bu ölçüsüzlükleri irtikap eden insanlar da ölçüsüz, muvazenesiz, dengesiz ve densiz bir kısım mahluklardır. Evet, bütün bunları görünce işte insan ma ahlemeke ya Rabbena. Allah'ım sen ne kadar halimsin, imhal ediyorsun. İnnehum yekidune keyda. Onlar komplo komplo üstüne komplo kuruyorlar. Tuzaktan tuzağa sıçrıyorlar. Bununla ön alamadık, bununla alabilir miyiz? Bununla parçalayamadık, şununla parçalayabilir miyiz? Şimdi olmadı, 6-7 sene sonra bunların hakkından tamamen gelebilir miyiz diye otur kalk hep bu türlü şeni şeyleri hecele. Hep bunlarla gündüzle, bunlarla gecele.
Affedilebilecek gibi bir günah değil bu. Bu günah küfre denk bir günahtır. Korkunç bir dalalettir bu. Bu size her zaman ma ahlemeke ya Rabbena dedirtecek bir şeydir. Ve bunu belki taçlandıracak ayrı bir şey de sizin civan mertliğinize yakışan bir şey. Allah'ım bizi de onları da affı mağfiret buyur. Şu kaymış kalplerimizi yeniden istikamete ilet. İhtine sıratel müstakim, sıratel lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Demek düşer. Civan mert insana, hasbi insana bu düşer. Zira o mevzuda hükmü verecek Allah'tır. Buyuruyor, innehum yekidune keyda. Onlar tuzak tuzak üstüne, komplo komplo üstüne kurup duruyorlar. Biri yetmedi başka bir şey. Ve akidu keyda. Ben de onların komplolarına, hilelerine mukabelede bulunuyorum diyor Kur'an-ı Kerim Tarık suresinde. Emhilhum ruveyda. Öyleyse sen de onlara mehil mehil üstüne ver. Hele bir mehil daha ver. Hele bir mehil daha ver. Hele bir mehil daha ver. Mehil ver de sonra hınçla, dehşetle, şiddetle üzerine yürü demek değildir. Onu bana bırak demektir. Hele sen bir süre daha sabret. Cenab-ı Hakk'ın gayretine dokunması, belki şu anda binlerce insan ya gayretallah, adel adun ve tecavezu aleyna, hussi seyre müsri'aten ala adaina diyorlardır. Hasan Şazeli Hazretleri üslubuyla. Ey Allah'ın gayreti! Mütecavizler saldırı üstüne saldırıda bulundular. Ne olur? O gayretini mahmuzla bunların üzerine bu problemi halleyle. Binlerce insan belki şu anda yaşadığı ızdırabı bu türlü sözlerle seslendiriyor, dinlendiriyor. 1, 2, 3, 4, 5, bu aynı zamanda bir gün, iki gün, üç gün, 4 gün, 5 gün, bu aynı zamanda bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, bu aynı zamanda bir ay, 2 ay insanlar hep bununla sızlamış durmuşlarsa imtihanı vermişler demektir. Bu defa sözün bittiği yerdir orası. Fiili ilahinin sözün bittiği yer, fiili ilahinin başladığı yerdir. O varsa ne gam var? Ha bir intikam hissi değil. Allah kahretsin, cehenneme yuvarlasın değil. Cenab-ı Hak ıslah eylesin. Mülayemet lütfeylesin. Hakikati doğruyu göstersin. Ruhu Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir yönüyle tecellilerle onların ufkunu da açsın. Onların gözlerini de hakikate açsın. Onları da insanca yaşamaya muvaffak kılsın.
Belli bir dönemde gerçekten Allah'a inanmış insanlar, yeniden ruhlarının abidesini ikame etmeye çalışan insanlar, Muhammed'i ses ve soluğu sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın dört bir yanına duyurmak isteyen insanlar, ruh ve mana köklerinden gelen değerleri bir abide şeklinde bütün dünyanın gözüne sokmak isteyen insanlar, o irtica paranoyasıyla böyle hep eziliyordu, hep elekten geçiriliyordu, presleniyordu. En yakın dönem itibariyle Hazreti Piri ve onun talebelerini düşünebilirsiniz. Düşünün ki Demokrat Parti iktidarda olduğu zaman bile Müslümanlara şöyle böyle bir nefes aldırmıştı, rahat bir nefes aldırmıştı ve bir sürü İmam Hatip açılmıştı o dönemde. Ama düşünün 58'de Ankara davası vardı ve rahmetlik avukat, cesur insan, onun ilk defa o davada dava vekilliği meselesi söz konusuydu. O günleri ben çok iyi hatırlıyorum. Hiç durmadı o, yani o irtica paranoyası hiç durmadı ama belli bir kesim tarafından diğer yığınlar ve kitleler de o mevzuda o ölçüde duyarlı değillerdi yani. Efendim öyle bir şey olmuş, farkında bile değillerdi. Şimdi de görüyorsunuz yani. Her yerde kızıl kıyamet kopuyor. Her gün fezai ve fecai adeta birbirini takip ediyor. Fezai, fecai, fasit daireleri. O olumsuzluğu doğuruyor, o olumsuzluğu doğuruyor, o olumsuzluğu doğuruyor. Fakat insanlar hala keyiflerinde, zevklerinde, lezzetlerinde. Bir bayram olunca otellere dökülüyorlar, denizlerin kenarına koşuyorlar, eğleniyorlar, gülüyorlar. Hiçbir şey yokmuş gibi. O dönemde de öyleydi yani. Bir kesim zulüm yapıyordu, değişik itisaflarda bulunuyordu, haksızlıklarda bulunuyordu. Beri tarafta bir şeyden anlamayan insanlar da galiba bunlar da hak etmişler ondan dolayı. Şu anda da çokları tarafından belki söylenen sözler, medyaya da intikal eden şeyler, o oluyor diyenler bile var, o oluyor diyenler. Şimdi de o zaman onu ortaya atan insanlar irtica dediler. Belki o gün kanunların içine sokuldu ama esas 163 vardı. 163'teki şey, o birinci fıkrayı okudum. Efendim 2 seneden 7 seneye kadar cezasıydı onun, cezası vardı. Şimdi de onun yerine belki hukukta da adı yok bu meselenin. Yani sözlüklerde de adı yok bu meselenin. Gavurca bir kelime. Onunla lisanını kirleten insanlar, bir tanesi onu ortaya atınca aklını peynirle yemiş bir sürü insan. Bunlar nezaketsizce oluyorsa ikaz edin beni, kullanmayayım. Aklını peynirle yemiş bir sürü insan da aynı kelimeyi telaffuz etmeye durdular.
Bu deyişe, bu şekilde duruşa, bu şekilde tavra, bu şekilde telaffuza bakınca insanın aklına ben çocukluğumda o günleri gördüm. Daha sonra da zaten filmler, milimler, televizyonlar gösterdiler. O Almanya'nın deli tekesi elini böyle yapınca falan diyordu. Dağları aşarım. Herkes bağırıyor. Dağları aşarım. Deryaları geçerim, deryaları geçerim. Muhalif geleni bitiririm, bitiririm. 20 bilmem kaçta hepsinin hakkından gelirim. Herkes gelirim diyordu. Bunlara şöyle denir. Efendim bunlar ekelu ukulehum bil cübni. Evet, sonra arkadaşlar ilahiyatçılar sorarsınız bu ne demektir diye. Onlar da her şeyi tekrar etmeye başladılar. Ya yerinde mi? Hukukta böyle bir tabir var mı? Bu dediğimiz şey yarın kalkar tarih bize sorarsa, yarın hukukçular bize sorarlarsa, dünya bu meseleyi bize sorarsa diyeceğimiz bir şey var mı? En azından diyecek şey adına aklımızı kullanmalıyız. Bütün bütün akılsızlığa girmemeliyiz. Birisi öyle delice bir şey attı ortaya, diğerleri de aldı onu hemen dillere pelesenk tekrar edip durdular. Millet de bilmiyor galiba çok kötü bir şey bu falan dediler yani. Vardı yani belli bir dönemde belki hani bunların paralel dedikleri şeylere belki uygun. Belki onlar için söylenmesi gerekli olan bir şey olabilirdi. Çünkü anlamsız bir şey, bu anlamsız iddialar için kullanılabilirdi bu. Fakat bugün hizmet eden camiaya karşı kullanıyorlar. Allah Celle Celaluhu onlara nasip etmediği bir şeyi 50 türlü badirenin bulunduğu bir yerde, ekonomik durumu orta ölçekte Türk insanına, Anadolu insanına yaptırtıyor bunu. Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Boşnağıyla, Arnavuduyla, Makedonlusuyla, Anadolu insanına Allah bunu yaptırtıyor. Size dünyanın 160 ülkesinde, 163 değil mi? 163 ülkesinde okul açma imkanı bahşediyor. Ve zannediyorum bu sene öyle dediler, 1400 tane oluyor. Bu ne yani? Bir nispet olsun diye, nispetle meseleyi tavzih edelim diye arz ediyorum. Bütün Avrupa devletleri, devleti aliyenin şöyle böyle sınırları vesayeti altında bulunan ülkeler içinde 2-3 asırda 1200 okul açmışlardı.
2-3 asırda. Sizin böyle bir şeye başlayan halk ifadesiyle soyunmanız, evet demeniz, vire bismillah demeniz 91-92 yıllarda başlıyor. Demek ki 20 sene. Elin alemin 2 asırda yaptığı şeyin çok ötesinde Allah size bir iş yaptırtıyor. Öyle bir iş ki bu, zannediyorum meleği alanın sakinleri bunu alkışlıyor. Ve gittiğiniz yerlerde 20 senedir o insanlar, yabancı insanlar, farklı kültürün çocukları. Bunların içinde çok farklı dinde insanlar var. Kabile dinlerinde insanlar var. Farklı lisan kullanan insanlar var. Sizin nabzınızı tutuyorlar. Kalplerinizi dinliyorlar. Onca tezvirata, ihvaya rağmen, onca aldatmaya rağmen hala siz bu ölçüde orada mevcudiyetinizi devam ettiriyorsunuz. 50 defa yabancı misyon şefleriyle konuşuyorlar. O devlet adamlarına telefon ediyorlar. Size şu avantajları tanıyacağız. Bugüne kadar kimseye müyesser olmayan bu camianın açtığı okulları kapatalım. Dünyanın kurtuluşu bu okulların kapatılmasına bağlı gibi mantığı olmayan, insanı yanı olmayan, mürüvvetle irtibatı olmayan, yapılmamış bir şeyi milletimiz yapmış, onu yıkmaya çalışma, şenaatin, denaetin, fezaatın hiçbir kıstasla kabul edilemeyeceği en korkunç, en ürpertici şeklidir. Allah Celle Celaluhu onu lütfediyor. Şimdi onu yıkmak için uğraşıyorlar. Neye bağlayarak bunu? Bir dönemde başkaları irticaya bağlıyordu. İrtica paranoyasıyla hareket ediyordu. Vaka irtica deyip o paranoyayla açtıkları muhakemeler, efendim o da beraatla sonuçlandı. Temyizle tasdik etti o meseleyi. Hukuk adına cinayetle işleyen o insanların kör gözlerine, sağır kulaklarına sokulsun. Paralel paranoyası yaşayan ve ona göre insanları alan, içeriye atan gayri hukuki insanların kör gözlerine, sağır kulaklarına sokulsun. İrtica küfür takiyesiydi denmişti. Bugün de paralel nifakın takiyesidir denebilir mi? Hiç tereddüt etmeden söyleyebilirsiniz. Çünkü bir iki asırdan beri İslam dünyasında Müslümanlar, Müslüman görünenler arasında da bir sürü münafık var. Bu da o münafıkların takiyesidir. Vesselam.